Ali Karahasanoğlu, 25 Kasım 2022 tarihli köşe yazısı. Akdeniz'de maceracı söylem mi, fırsatları kaçırdık mı? Söyler misiniz? Kişisel kaprisiniz yüzünden Akdeniz'de fırsatları kaçırdık diyen bir kişi aynı zamanda şu cümlenin altına imza atar mı? Tarih doktoru olmasına, yıllarca üniversitede öğretim üyeliği yapmasına, İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturmasına, şimdi Cumhurbaşkanlığına veya başbakanlığa aday olmasına gerek yok. Mantıklı, tutarlı, ne dediğini bilen bir kişi şu cümleyi imza attıktan sonra yukarıdaki cümleyi kurabilir mi? Doğu Akdeniz ve Ege'deki güç dengelerinin aleyhimize değişmesine sebep olacak ve Türkiye'nin çok boyutlu dış politika gerekliliklerine zarar verecek gerilimlerden ve maceracı söylem ve politikalardan uzak kalınmalıdır. Doğu Akdeniz'de ve Ege'de maceracı söylem ve politikalardan uzak kalınmasını isteyen ifade, 30 Mayıs 2022 tarihli Altılı Masa'nın ortak açıklaması. Altında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in de imzası var. AK Parti iktidarını beğenmiyorlar, frenliyorlar. Akdeniz'de maceracı söylem geliştiriyorsunuz, bu yanlış diyorlar. Ege'de gerilim oluşturuyorsunuz, bu yanlış diyorlar. Üzerinden 6 ay geçiyor. Tayyip Erdoğan Sisi ile el sıkıştı diye bu sefer aynı Akşener, kişisel kaprisiniz yüzünden Akdeniz'de fırsatları kaçırdık diyor. Meral Hanım'a soralım. Sizde mantık bu kadar mı? Hatta sizde tutarlılık bu kadar mı diyelim. Ama mantık da tutarlılık da Meral Hanım'da sıfır. Aynı zamanda Türk tarihinde doktora yapmış ama orada da aktüel gelişmeler ışığında söyleyebiliriz ki alabileceği not ancak sıfır. Türkiye İsrail'le Mısır'la ilişkileri askıda olduğu için Akdeniz'de bazı avantajlarını kullanamıyormuş gibi bir durum ortaya çıkmıştı. Burası doğru ama Tayyip Erdoğan, Cihat Yaycı gibi vatanperver amiraller sayesinde İsrail'e de Mısır'a da öyle bir gol attı ki ağızları açık seyrettiler. Anlaşmayı Libya ile yaptık. Hem de Akşener'in ortağı CHP, Libya'da ne işimiz var? Libya'ya askerimiz gitmesin dediği bir konjonktürde Türkiye Libya'ya asker de yolladı. Libya'yla anlaşma da imzaladı. Mısır'ı da İsrail'i de ağzı açık seyrettirdi.
Yakın tarih doktoru Meral Hanım'ın bu gelişmelerden de haberi yok sanırım. Sırf kılçıklık olsun diye Meral Hanım'ın Mısır'da 2013 yılındaki Sisi'nin organize ettiği askeri darbenin dönüm taşlarından Rabia ve Şehit Esma üzerinden açıklamasına ne dersiniz? Akşener'in açıklaması şöyle. Rabia işareti yapa yapa gezdiği elini Sisi'ye kaptırmış. Esma'nın onurunu da Katar'da bırakıp gelmiş oldu. Ne diyelim, hayırlı uğurlu olsun. Seçimlere yaklaştığımız şu son düzlükte bundan sonra yeni işaretiniz olarak Rabia Meydanı'yla Esma'yı değil, artık Napolyon'u hatırlarsınız. Meral Hanım bu sözleriyle Rabia'dan niye vazgeçiyorsunuz? Biz sizi destekliyorduk. Esma'nın onurunu niye bıraktınız? Biz Esma'nın onurunu korumaya devam edelim diyorduk tutumunu deklare ediyorsa, Meral Hanım'a Allah razı olsun deriz. Bu yolda ayağına taş değmesin duamızı ederiz. Ama acaba öyle mi? Meral Hanım Rabia işaretini terk ediyorsunuz derken, Esma'nın onurunu Katar'da bıraktınız derken, bize ne Rabia'dan, bize ne Esma'dan? 9 yıl önce sadece el sıkışma değil, çok daha ötesinde Sisi ile işbirliği yapılmalıydı. Hatta Esma'nın etrafındakileri de Sisi'nin ortadan kaldırması için yardım etmeliydik diyorsa, bunu da zaman zaman şu ifadelerle dillendiriyorsa, Mısır'la inatlaşma olmasaydı Doğu Akdeniz konusunda emin olun elimiz daha güçlü olurdu. Akdeniz'deki haklarımızı alabilmemiz için darbecilere eyvallah etmemizi isteyen Akşener, aslında o eyvallah etmeyle birlikte hakkımızı da kaybedeceğimizi bilmiyor muydu? Tutarsızlık, tutarsızlık. Neresinden bakarsanız bakınız mantıksızlık. Öylesine tutarsızlık ve mantıksızlık ki Cumhur İttifakı'nın bulunduğu masayı kumar masası olarak nitelendiriyor ama kendi oturduğu Millet İttifakı masasının her türlü çıkar çatışmasının yaşandığı, farklı görüşlerin bulunduğu bir masa olduğunu görmezden geliyor. Seçimde çıkacak değişik oy dağılımı ihtimalleriyle birbirine taban tabana zıt partilerin ittifakını kumar masası olarak nitelendirmiyor da, üçü de aynı çizgideki Cumhur İttifakı üyelerinin bulunduğu masayı kumar masası olarak nitelendiriyor. Oysa varsayalım Millet İttifakı seçim kazandı. Libya'ya asker göndermeye devam edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Nasıl belirlenecek? Büyük ortaklardan CHP hayır diyor. Diğer büyük ortak İP evet diyor. Buyurun söyleyin. Kumar burada mı? Üçü de evet diyen Cumhur İttifakı masasında mı?
Yine Kuzey Irak ve Suriye'ye asker gönderme konusunda CHP hayır diyor, İPSE evet diyor. Nihayetinde Kuzey Irak ve Suriye'ye asker gönderecek miyiz, göndermeyecek miyiz? Millet İttifakı'nın net bir kararı var mı? Yok, zar atacaklar. Sonucuna göre karar verecekler. Çünkü birinin evet dediğine diğeri hayır diyor. Millet İttifakı'nın farklı görüşleri, ölümüne savundukları daha onlarca konu var. Ve nihayetinde geliyoruz CHP Genel Başkanı'nın durduk yere yaptığı başörtü hakkını kanuni güvenceye alalım teklifinin geldiği aşamaya. Cumhur İttifakı kanuni güvencenin ötesinde anayasal güvence sağlayalım deyince CHP yan çizmişti. Bir hinlik düşünüyor diye tahmin etmiştik. Dün Millet İttifakı adına yapılan açıklamalarda mutabakat sağladıkları anayasa değişiklikleri konularında başörtüsüyle ilgili bir madde olmamasına rağmen hayvan hakları ile ilgili bir konu bulunması hinliğin ne olduğunu bize göstermiş oldu. İnsanların başörtü hakkını anayasaya yazalım deyince yok olmaz diyenler, şimdi hayvan haklarını anayasaya alalım diyorlar. Hayvan hakları anayasaya alınmasın düşüncesinde değilim. Alınabilir. Ama Millet İttifakı'nın küçük ortaklarından Ahmet Davutoğlu'nun başörtü konusunda bile bile anayasaya girmesi referanduma giderse büyük yanlış olur demesinin üzerinden daha saatler geçmişken, şimdi hayvan hakları konusunda gözlerini kapatıp anayasa değişikliği istiyorlarsa sorayım hepsine. Hayvan hakları konusu da referanduma giderse yazık değil mi? Bu milleti bu konuda kutuplaştıracaksınız. Tabii ki bu soruyu ciddi olarak sormuyorum. Karşımdakilerin hinliklerini ispat için soruyorum. Cevabını vermemek için köşe bucak kaçacaklarını da biliyorum.